Kazandırmışlar ya.
Ha öyle mi?
Ya çabuk geliyor şimdi işte ya kaçırmayacak.
Buna yetişemeyiz. Buna yetişemeyiz gibi.
Abi talimden helikopter. Talimden helikopter.
Ya. Helikopter atla. Halim. Fark etmiyor, millet gene gidiyor ya, ağaç bulur şey bulur.
Ne oldu yine ya?
Geldin mi Onur?
Kim öldü? Geldim.
Sen namaz mı kıldın?
Çıkalım bu oyundan.
He?
Namaz mı kıldın?
Yok namazdayım da. İçeri geçtim ya, hanım seslendiydi.
Sese çıkalım abi. Gel sonra abi.
Şuradan çıkalım, daha yeni başladık abi. Çıkalım mı?
İyi oynayın ya. Hiç çıkarım. Şeyse bekleriz. Sıkıntı değil.
Şeyinde şey var. Basma yerinde. Turuncu tornavida var. Getirsene onu bana.
Ya herkes platformda ya.
Araç yok. Burada ne ATV var.
Ne güzel şimdi ona biz
Kamyon var orada. Oho, ekip geliyor.
şey yapalım.
<laughs> Ekip geliyor abi.
Abi direkt direkt helikopter abi bana.
Helikopter alan kazanır. Helikopteri biz alacağız.
Hemen Bilal yolun ortasına.
Ya Bilal bak yine bizden ayrı gitti ya.
Geliyor. Hadi adamlar roket çantalarını aldılar. Hızlı gidelim.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam o zaman çabuk.
Aha, hakikaten onu.
Ha benim arkadaşım. Şu Dart değil benim arkadaşım. Ha.
Tamam abi.
Güle güle.
Yemedi.
Yesin yesin bir şey olmaz.
Tamam. Bir dahakinde atlayın abi.
Atlamaya gerek yok çünkü. Bir dahakine gerek kalmıyor.
Abi termal dürbünleri alın abi, ikinci silah. Kim kullansın?
O ne lan?
Gerçi olabilir.
Burada biri mi varmış acaba?
O köz yapmak için de. Ayak izi var.
Bu da bot gelmiş.
Bot mu bilmiyorum.
Bot gelmiş abi.
Senin yanındaki bot Bilal.
Abi silahım yok ya.
Lan su anahtarını vursana kafasına.
Termal dürbün buldunuz mu?
Vallahi ben bulamadım.
Ben bir tane var bende.
Onlar gelecek ben söyleyeyim ya. Kaçırdık ya.
Vereyim abi.
O da aratın bakayım bulacak mı ya?
Ver.
Neredesin abi?
Lan.
Ya şey açılmış. Exoteam alabilir miyim?
Alamazsın. Ben aldım çünkü. Hızlı olan kazanır. Al. Kinetik atıyorum bir tane. Bir.
Ulan ben kitap sipariş ettim. Bu kitap gelmedi ya.
İki.
Nasıl oldu bu iş?
Oy, oy.
Ne diyor bakayım kargonun ne var?
Şu M21'i alalım bari biz de.
Tatile denk gelmiş.
Kinetik.
Bayram tatiline denk geldi de.
Aa, YT'ler var. Vallahi abi kargo var, sıkıntı vardı bayram tatilinde. Ben de
Ne demiş? Kargoya verildi demiş.
3 tane ürün sattım. Yarın kargolayacağım yoksa. Şeyden, dolaptan 2 ayakkabı sattım. Bir tane raket sattım.
Nerede? Gitti gidiyor mu? Trend mu?
Yok şeyden ya, dolap uygulamasını.
Ne satıyorsun dedin? İkinci el ürün mü satıyorsun?
Ha, ikinci el. İkinci el satıyorum ya. Kullanmadığım ürünleri satıyorum ya.
Anladım. İçeri girin.
The airdrop is coming.
İçeri. Kapıyı kapat.
Bu internette bir sıkıntım var bugün ya.
Kapıyı kapat dedim.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Kapıyı kapat.
Ne alan gelmiş.
Aa, alan gelmiş ya. Helikopter alalım gelin bir yere kadar götürüyor helikopter. Peki şey bulamadım ya.
Şurada mor şarjör var.
Aa, onu bana alsana. Ben de tam şarjör diyecektim. Al senden alayım onu ya. Ah tamam, bana gerek yok, buldum.
Neredeyse ben alayım o zaman onu.
Şurası kutuda abi. Burada bağırın abi. Al kutuda.
Botlar açılmış. Şu otobüsten yükseltme alalım. Gökbörü. Bir YNK klanı var ya.
Al tersaneye doğru gidelim abi. Helikopter gidiyor ama.
Bu olmadı. Bu işe yaramıyor.
Sakura yükseltme yapabiliriz bak.
Şey otobüslerini de açtılar.
Sesini kapayım.
Mustafa ben oraya gidecektim de.
Sakura, Sakura, Sakura. Sağa gir, sağa gir, Sakura yapalım ya.
Abi alana gidelim ya.
Tamam gene gideriz alana. Şurada hemen 10 saniye ya.
The airdrop is coming.
Şeye dikkat edin ama helikoptere.
Kabin olmadı mı bu işe yaramıyor. Bu olmadı mı kabin işe yaramıyor işte.
Aynen.
Airdrop has been delivered.
Bak o kadar.
%33 helikopter anında düşeriz.
Al. İnşallah iyi oldu.
Aa, şu silah drop'una kadar bizi götürür.
Aynen götürür.
Orada atarız. Çünkü orada büyük ihtimalle savaşacağız.
Hatta karlı bataklıktaki silah drop'una gitsen daha mantıklı. İki tane var bak orada.
Şu tarafa mı?
Aynen.
Senatör.
Sanatoryum arkasıyla karlı bataklık.
Tamam.
Abi Saturn arkasındakini alalım. Şunu alalım. Oradan bataklığa geçeriz.
Karlıya geçer
Helikopter alırız.
Revived flight will arrive in 1 minute.
helikopter değiştiririz.
Diğeri suda. Suda olmayan alın. Açtılar bak sına kasabadaki.
Yetişemedim şimdi.
Abi diğeri de arkasındakine git ya, bu suya iniyor.
Arkasındaki arkası sanatoryum arkası. Sanatoryum arkası. İkincisi.
Tamam, bu suya düşüyor değil mi? Tamam, suya düşüyorsa boş ver zaten. O birisi YTK'lar öldürdü galiba.
Şuradan da M13'ümüzü alalım.
Siz drop'a atlayın, ben helikopteri getireyim. Atlayın. Diğer helikopter alın gelin.
Benim şuralarda biraz mermi kasmam lazım. Toplamam lazım.
Airdrop. Is coming.
Ne mermisi kullanıyorsun abi?
Ben biraz toplasın.
Keskin nişancı bir de şey aparatlar yok.
Bende de hiç yok ya kesin nişancı. 50 tane var.
Ben mermi deyince. Hafif atabilirim içi sana.
İyi oldu.
Yok, aparat toplamam lazım ya.
Bu şey
Ama
Mor mavi aparat toplamam lazım.
nişancı.
patlatıyor gider.
Tamam.
Zaten bir küçük bir şey yok da o da çok kullanacak bir şey.
Airdrop has been delivered.
Mavi yağcı var.
Yine ben şey var ya, bunun hemen altında
Gerçi sizde herkes de var benim canım. Mermim tamam.
yukarı aşağı giden şey
Ağrı fullledim.
Aynen.
var. Şeyi oraya. O yırtıldı mı bir işe yaramaz. Tamir etsen de.
Tamam. Bir tane snowboard bulsam iyi olur.
Engaging the enemy. Enemy down.
O tüm kolonlarda var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Burada MP var.
Bu sadece şey, kolonu korumak için asılıyor. Başka bir şey görmedim. Sesi olmuyor ben gelmiyor buradan.
Tam burada güzelmiş ya.
Tamam mı?
Loot'u güzelmiş buranın.
Nasıl?
Loot'u çok güzel çıktı buranın.
Aynen.
O fark etmiyor, o hava değil.
Bana bir mor veya mavi hızlı koşma lazım ya. Nedir şunun ismi?
Bende hiç yok.
Hızlı basma. O hangisi oluyor?
Hızlı ADS var ya.
ADS.
Chip terminal is almost ready.
Ah ha. Ah, helikopter bizi kaldırdı. Helikopter geliyor bize.
Helikopteri kaldırın hemen gelin. Aa,
Ben de abi.
Abi o zaman
oo.
Half of the teams are
füze mi alsak acaba? Helikopter geliyor.
Çok yakınımız abi şu tepede de.
The safe zone is collapsing.
Sen çok yakınsın oraya.
Aynen ben çok yakınım ya. Ya snowboard arıyordum.
Geri gel geri bize doğru gel.
Snowboard'da bu tepeye doğru gidiyorum ya. Egzotiğin uzun mesafesine çıkacağım.
Bilal helikopteri alabiliyor mu?
Diye bir şart yok.
Tamam abi gidiyor.
Amfi şey yapar.
Helikopteri al, Uğur'a doğru gidelim.
Temiz daha gelmesi için
Uğur tekte şu an.
Yo ben uzaklaştım oradan da. Şu mesafeden geliyoruz da. Hatta şu mesafe şey.
o ayarda sana ses
Sanatoryuma çok yakın geliyor da uzaklaştım oradan. Bak şuradan helikopteri işaretledim.
Gördüm gördüm.
Aa kalktı helikopter. Helikopter kalktı size geliyor.
koyarsan ona göre ayarlarsın, ona göre.
Baran gözükme. Kaldır getir. Sana geliyor.
The airdrop is coming.
O şeye gidiyor ya.
Biraz bize çek. Bize çek.
Drop'a gidiyor. Drop'u görebiliyorsan ateşle. Drop'u görebiliyorsan keskin nişancıyla şey yap.
Gelin abi belki eksikti onlar.
Oynamaz yani. Onun için ayarlar.
Şeyde hangarların orada bir sıkıyor.
Bağlanıyorsun.
Hangar arkada.
Basalım basalım. Gene gene. Öldürdüm öldürdüm botu.
The revived flight will arrive.
Basalım basalım. Gel Baran basalım.
Şey
Kalktı ya. Kalktı kalktı.
Tamam kovala abi, kovala kovala kovala.
Gel sen beraber.
Airdrop has been delivered.
900, arkalar 900 watt.
Aynen o şekilde takip et. Bize doğru çek.
Tamam. Ona göre de şey dağıtıyor, elektrik dağıtıyor. Yani sesi ona göre dağıtıyor.
Ta bunlar.
Elektriğe göre ayarlar.
Enemy vehicle is nearly done. Enemy down.
Oo, daldım. İndim, atlıyorum, atladım.
Bir helikopter daha geldi. Gitme gitme. Bir helikopter geldi.
Helikopter geliyor bir tane daha.
Bir şey
Tamam bunların oyuncusu bunların.
ses düzeyini ayarlar. Hani düğünlere gidersin, düğünde hani girişlerden ayarlar ya.
Kaç? 3 kişi ölmüş abi burada. Gel gel drop'a gidiyor.
O amfide.
Adam burada burada. Motosiklet burada.
Çalanda o büyük olan ses.
Şimdi bunu takmadan ben onu arabaya taksam araba kıpırdanmıyor.
Abi bu takım ölmüş burada. Turuncu acaba bak. Karşıda abi karşıda drop'ta.
Bunu da takabilirsin.
Üf. Geri.
Ona
Harikasın.
bas şeklini ayarlar. Hep bas vurmaz. Müziğin ritmine göre bas. Onu da teyipten ben istediğim zaman açıp kapatabiliyorum ben. Ben kapatıyorum, hiç bas. Ben teyipten
Baba adam geldi.
Arkadan bot.
The airdrop is coming.
Sonunda cihazlar düzeltmiyor.
Bu ne lan lan? Bana sıktı üçkağıtçılar mahvetti.
Şu tepenin
Çünkü bak.
Oo, bunların udu tutmuş.
arkasındalar mı bunlar?
Gelecekler abi.
Helikopteri attılar abi. Dershanede attılar helikopteri gidin.
Basa istediğin kadar ayarla.
Gelecek paşa paşa gelecek buraya.
Kimse gelmeyecek abi buraya. Kim gelecek?
Oğlum iki tane adam öldü lan. Şimdi üç tane adam öldü. Bir tanesi ölmedi.
İçeri gir.
Buradakiler şey oldu ya. Helikopterler takıldı.
Tamam saldır. Tamam saldır. Saldır şey. O şu bombardıman yaptı tersanede. Tersane git tersane. Bombardıman yaptı. Aa YTK'lar var.
Bas
Abi şu tepeye biz at.
Enemies have been here.
Bas bu ayarını
O tepeden anca biz rahat vururuz. Keskin nişancılarla vururuz.
yani benim kolonlarım zarar görmemiş oluyor.
Atla abi. Helikopter atlayacağım.
Ha sarı klode, sarı klode, sarı klode.
Ben
Sarı klode gördüm adamı.
Var abi, bir kişi var senin olduğun yerde.
Atladı.
bir de onu da oluyor zaten, bitirip şey tüpü yaptırdım mı tamam. Bazı cam işte geniş bir alan.
Burada evin içine girdi.
Bas zaten küçük işte. Tamam.
Nerede lan bu? Lan yerim de iyi değil ha. Şurada bir baran gördüm, şuraya girdim.
Aynısından vardı. Verdim, küçük bir şey aldım. Yani
Aa orada baran gördüm. Bak mor karakter. Sis attı, çatıya çıktı.
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
küçüklüğü değil. Şeyi, kolonun arkasındaki zarın büyüklüğü küçüklüğü.
Öldü o. Bir.
Bak benimkini sökeyim. Bak bununki bu kadar.
Burada sisin içinde.
Öldü mü o kartal ya lan?
Onun gücü yani.
Sisin içindekini aldın mı?
Şeyinin ya da küçüklüğü.
Sizin içinde almadım daha.
Çatıya çıkan aldı işte.
Sadece kabin şey, sesi bir yerden çıkarsın.
Oo kaç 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 kaç. Arkamdan gelmiş.
Nasıl hortumdan çıkartıyorsa kabinin
Yatıyor abi o işte. Bana abi.
The airdrop is coming.
altındaki küçük bir
O mor karakteri duruyor ya çatıda.
Biraz ben geri.
oradan çık.
Ya sana dedim Bilal ya.
Lan bak gördü, tam orada yatıyor abi.
Nerede yatıyor?
Bana abi aynı yere bak abi.
Var da sadece ha buraya giden iki tane kablosu var.
Bak dürbünden çıkınca gözüküyor ayakları.
Başka bir şey yok. Hepsi amfi ayarı.
Alan da geliyor ya.
Şeyde o arkada küçük bir şey var ya, onun orada oluyor.
Amfinin altına şey yok.
Şurada şurada.
Evet.
İşaretlesene bir.
Yukarıda, en yukarıda abi.
En büyük marka bu var.
En yukarıda. Sen bizi öldürmeye gel. Bilal var ya. Ya indirdin aşağı insene kardeşim sen.
Benim de böyle tehlike
Bomba atıyor bana. Ninja olabilir abi çünkü ayak izi bir şey vermedi. Abi bak kutuların üstünde yatıyor orada.
onu verdim.
Beni gördü, beni gördü.
Bomban var mı? Bombayı şuraya tut, at tam üstünde. O küçük kutunun oraya sıyırma yap yeter.
Hayda.
Nasıl evde değil.
Yedi lan.
Terse düştük.
Aklına bir elektrik var.
Ya Nisa.
Ah kaçıyor.
Onu verdim.
İçeri gir.
Ondan daha iyisi para verdim.
Oo bana abi düş.
Aşağı mı uçtu?
Bir tanesi bas için, bir tanesi teyp için.
Basıyordur abi.
Vurdun mu?
Ses için. Yani şey
Vurdum.
20 saniye abi.
yok. Hem amfi yapmıyor.
Ya dur ya dur yetiştirmeye çalışıyoruz. Acele etme.
Dengeleyici koydum. Akü azalırsa şey diyor, sesi de ona göre
Buzunu atla o zaman. Yere.
Bilmiyorum, gelebilsem geleceğim.
Daha arttırmak istersem 60'ta diyor. 60'a
Başka
Gelirsin gelirsin.
kadar var var.
diriltme yok abi.
Tamam gelirsin gelirsin. Ben öleceğim lan aşağı attım.
Şimdi gücü düştü mü, elektrik gücü? Senin ses oranın da düşüyor. İstediğin kadar aç.
Olmadı şu mor çatılıya atla Bilal.
Ses oranı bu sayede şey etmiyor.
Tepede ya, belki oradan gelirim ya.
Kaçak elektrik vermiyor.
Adam var adam var gördüm şu an geliyor. Ninja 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 ninja.
30
Bak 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 şimdi ona bir egzotik atacağım.
Ninja mı? Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Ben hiç görmedim.
Ninja mı? Gel. Gel gel, bende hava var, hava var, gel.
yapıyorsan
Attım attım. Kafadan yedi benden.
çok çıkaracaksın. Sadece
Geliyor adamı geliyor.
arka bak ben sana diyeyim.
Hadi Bilal çabuk çabuk. Lütfen yanıma takım geldi buraya.
Satarken zaten bunu ver. Bunun aynısından şöyle küçük bir tane al. Tamam mı?
Lan! Lan zırhını kırdım ya.
Bundan bunu alsan sana 3 milyara patlar.
Ya.
3 2 milyarda 4 tane hoparlör var.
Aa vurdum.
Bayıldım.
Ya.
Onu baydım ama moru.
Mükemmel bir ses sistemi var.
Ya Bilal ya.
Ya, aynı sizin orada.
Ben oyun tarzını hiç çözemedim ya.
Yok abi şu arkadan gelen oyuncu vurdu ya.
6 milyon önce hani 2-3 sene önce yapsaydı
Diğer taraftan da destek çıktılar. Yapamadık.
Aa orada diriltmiş adam diriltmiş.
Orada birini baydım ama bir kişi daha var Baran abi.
mükemmel bir tesisat.
Geliyor geliyor sizin içine geliyor.
Ben bakıyorum
Out solda tepeden sıkıyor bize ya.
adam 15-20 milyar diyor.
Bende şey var, uçma var, uçma var.
Hava saldırısı Baran abi.
Ve 12 binlik ha full. 12 bin falan.
İstediği kadar yapsın hava saldırısını.
Yapma yapma, oyuncu var o kayın üstünde. O kayın üstünde oyuncu var.
Aynen.
Sahip tesisat yapıyor.
Tamam düşürdüm onu.
Tamam gitti.
30
Uzaktan sıkıyor.
Var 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 orada oyuncu var. Yukarıdan oyuncu var.
bu zanaat dışarıdan dinliyorsun. Sen bekle.
Bomba attı.
O yüzden hani sattığında satarken tesisat asla vermiyor.
Mahvettim onu mahvettim. Bir kişi kaldı bunlardan. Yan yana geldiler yan yana geldi. Bir kişi kaldı.
Hala abi de orada sıkıyor.
Tamam YTK'lardan kaldı o bir kişi de. Aa gördüm.
Kaçıyor kaçıyor bak. Eve girdi.
Gördüm şurada şurada.
Aldım altı sondan tam araba yüklenecek abi.
Şurada.
Bak duruyor.
Şurada.
Kopar kablolara. Neden 20 lira bütçeye gitmiş araba.
Onu birebir de avlayacağım lan burada.
Ben 2 ay sonra araba fırladı piyasa.
Öldürmeden onu bir de bir de avlayacağım.
O yüzden şey alacaksan hani kötü olmasın, yo çok iyi de olmasın, orta seviye bir şey alacaksan en kötüsü 6 milyon.
Zırh basıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Yani Mercedes yapıyorsan tesisat yapma.
Atan abi seni çağırdık gelmedin ya.
Sağlam bir kolonu varsa
Değil, yemek yiyordum. Çay içiyordum ya.
Çok güzel.
ikisini arkaya alırım.
Telefon bilgisayar açıktı da.
Arkada da ön alırım.
Uzaktaydı bilgisayar.
Milyar iki tane kolon sağlam.
İnan.
Ha, anladım abi.
Oyun açıktı da.
Bir tane.